Askeri dehasının ilk parıltısını burada görüyoruz. Islık çalan oku icat etti. Havada uçarken çıkardığı o tiz ses var ya, o sadece bir işaret değildi. O ses mutlak ve sorgusuz itaatin sesiydi. Kural inanılmaz basitti. Ben bu oku nereye atarsam emrimdeki herkes bir an bile tereddüt etmeden kendi okunu aynı hedefe gönderecek. Hedefin ne ya da kim olduğunun hiçbir önemi yok.
Peki bu mutlak itaati nasıl sağlayacaktı? İşte hikayenin en tüyler ürpertici kısmı burada başlıyor. Mete, ordusunu test etmek için akıl almaz bir yola başvurdu. Bir gün ıslık çalan okunu en sevdiği, en değerli atına doğrulttu ve fırlattı. Askerlerinden bazıları hükümdarın atına ok atmakta tereddüt etti. Mete, o tereddüt edenlerin hepsini anında idam ettirdi. İkinci test daha da korkunçtu. Bu kez okunu en sevdiği eşine doğrulttu. Yine tereddüt edenler oldu ve onlar da aynı sonu paylaştı. Geriye kalanlar ise artık sorgulamayan, düşünmeyen, sadece tek bir iradeye, Mete'nin iradesine bağlı bir ölüm makinesine dönüşmüştü.
Artık ordusu hazırdı. Son testin zamanı gelmişti. Büyük bir kraliyet avı sırasında Mete, ıslık çalan okunu yayına yerleştirdi ve bu kez babası Teoman'a nişan aldı. O okun tiz sesi duyulduğu an binlerce ok aynı anda havalanıp tek bir hedefe kilitlendi. Hiç tereddüt, hiç sorgulama yoktu. Milattan önce 209 yılında babasının kanıyla tahtı devralan Mete Han artık Hunların yeni ve mutlak hükümdarıydı.